Arkadaşlar, okul deneyimi dersinin uzaktan eğitimde 9. hafta dersini kaldığımız yerden işlemeye devam ediyoruz arkadaşlar. En son okul deneyimi kapsamındaki etkinlikler aşağıdaki gibi 3 ana grupta toplanabilir demiştik arkadaşlar. Bunlar öğretmenlerin ve öğrencilerin gözlenmesi, öğretmenlik becerilerinin gözlem yoluyla geliştirilmesi, yönetim ve okullarla ilgili genel konular arkadaşlar. <clears throat> Bu etkinlikler kapsamındaki görevlerinizi dersi yürütmekle görevli olan fakülte öğretim elemanları ve uygulama öğretmeninin rehberliği ile yerine getireceksiniz. Okul deneyimi kapsamındaki etkinlikleri oluşturan görevleri yerine getirirken bunların her birinde dikkatinizi öğretmenliğin bir yönüne yönelteceksiniz. Görevi yaparken öğretmenliğin o yönü üzerinde düşüneceksiniz. Uygulama öğretmenleri gözleyerek ve onların görüşlerini alarak olabildiğince çok şeyden öğrenmeye çalışacaksınız. Daha sonra öğrendiklerinizi öğretmenlik becerileri geliştirme ile ilgili kendi birikimlerinizle birleştireceksiniz. Bu etkileri başarı ile tamamladığınız zaman öğretmen olma yolunda bir hayli ilerlemiş olacaksınız. Bir öğretmeni gözleyeceğiniz zaman çalışmanızla ilgili hazırlık ve düzenlemeleri kurallara uygun bir biçimde meslekten bir kişi gibi yapmalısınız. Okul deneyimi dersi kapsamındaki çalışmalara başlamadan önce bu derste yerine getireceğiniz bütün görevleri incelemeli, bunların öğretmenlik becerilerinizi geliştirmeye yönelik nasıl bir sıralı çalışmalar düzeni oluşturduğunu görmeye çalışmalısınız. Her görev için yeterince önceden hazırlıklarınızı yapmalı, gözlemek istediğiniz öğretmenlerle görüşmelisiniz. Kısa bir süre veya bir ders saati için bir sınıfa öğretmenlik yapacaksınız. Bu durumda Bu durumda da hazırlıklarınızı yeterince önceden yapmalısınız. Öğretmenin sizin ne yapacağınız konusunda bilgi sahibi olmasını ve yapacağınız çalışma konusunda sizinle aşağı yukarı aynı düşünceyi paylaşmasını sağlamak zorundasınız. Böyle bir durumda derste ne yapacağınızı gösteren planlarınızı ve geliştirmeyi düşündüğünüz çalışmayı öğretmene göstermelisiniz. Onun size yapabileceği rehberlik ve önerilerden yararlanmaya çalışınız. Okulda geçen günleriniz arasındaki bir zamanda öğretmenle görüşme olanağı bulmanızın uygulamada size önemli kolaylıklar sağlayabileceğini unutmayınız. Okul deneyimi süresince her haftanın belli gününü okulda geçireceksiniz. Bu sırada sınıftaki öğrencileri tanımaya çalışacaksınız. Onlarla birlikte çalıştıkça kendinize olan güveniniz artacaktır. Öğretmen güveniniz artacaktır. Gittikçe sınıfta olup bitenlerin bütün yönleriyle ilgilenmeye, üzerinize üstesinden gelebileceğiniz kadar çok iş almaya başlayacaksınız. Okul deneyimi, derslerin kapsamını oluşturan etkinlik ve görevlerin belli ve tek bir sırası yoktur. Bunlar değişik sıralarla ilgili alınabilir. Etkinlik ve görevlerin sırası konusunda kendi düşüncelerinizden yararlanabilirsiniz. Çalışmalarınızda başka bir öğretmen adayı ile birlikte çalışma yapmalısınız. Böylece okullardaki uygulama çalışmalarında başka bir öğretmen adayı ile birlikte çalışmakta olabilirsiniz. Böyle bir durumda söz konusu ise birbirinize yardımcı ve destek olmaya, birbirinizden gözlemci ve değerlendirici olarak yararlanmaya ve çabalarınızı birleştirerek ekip öğrenimi yapmaya çalışmalısınız. Okullardaki uygulama çalışmalarından ilgili bir staj dosyası hazırlamanız gerekmektedir. Bu sebeple aşağıdaki hususların dikkat edilmesi gerekir. Okul deneyimi dosyalarında bulunması gereken belgeler. <clears throat> 1. Çalışma planı. Çalışma planı. Ders devam formları. Etkinlik raporları. Ara sınav Ara sınav, yıl sonu değerlendirme formu. Bekliyorum. Bekliyorum. Fakültedeki bir saatlik teorik derste uygulama okulunda yapılanların öğretim elemanlarının gözetimlerinde tartışılması ve öğretim elemanlarına verilmek üzere hazırlanan raporların öğretim elemanı tarafından değerlendirilmesi gerekmektedir. Size sorulan sorularla ilgili cevaplarınızı, sizden istenen raporları değerlendirmeleri ve doldurduğunuz formları sıralı ve düzenli bir şekilde bu dosyanızda toplamalısınız. Dosyanızda bu bilgileri, bu derste neler yapmanız size rehberlik yapmakta olan fakülte öğretim elemanlarınıza açıkça gösterecek bir şekilde düzenlenmiş ve derste yaptığınız etkinlik ve görevlerle uygun şekilde ilişkilendirilmiş olmanız gerekir. Dosyanızdaki çalışmaları aynı şekilde ilgili olarak fakültelerdeki derslerde yaptığınız çalışmalarla karşılaştırmanız, okullardaki uygulama çalışmalarınız ve fakültede kazandığınız kurumsal öğrenmeler arasında ilişkiler kurmanız da gereklidir. Her dönemden önce yapılacaklar. <clears throat> Dönem içinde uygulama çalışmalarını yapacağınız okul müdürü ve uygulama öğretmenleri ile dönem boyunca yapacağınız çalışmalar ile ilgili hazırlıkları gözden geçiriniz. Okuldaki ilk gününüzde çalışma planlarının geriye kalan haftalarla ilgili kısmı üzerinde ilgili görüş birliği sağlayınız. Çalışma planlarıyla ilgili fakülte öğretim elemanları ile görüşmek için yazılı hale getiriniz. Okuldaki uygulama çalışmalarınızda size en yakından izleyecek olan uygulama öğretmeninizden görüşme için randevu alınız ve bu görüşmede ilgili fakülte öğretim elemanının bu dönem içinde yapmanızı istediği etkinlikler hususunda uygulamaya öğretmeninizle görüş birliğine varınız. Bu etkilerin uygun bir sıra ile gerçekleştirilmesine elverişli bir düzenleme için kendilerinden yardım isteyiniz. Okullarda geçireceğiniz günlerin arasındaki bir zamanda birlikte çalışmakta olduğunuz uygulama öğretmeni ile gerekli hallerde nasıl görüşebileceğinizi öğreniniz. Birbirini izleyen çalışma günleri ardından yapılacaklar. Okul deneyimi dosyanızı baştan itibaren dikkatlice inceleyiniz. Dosyanızın düzenli her etkinliğe ilişkin notlarınızın tamam ve yerinde olmasını sağlayınız. Derslerle ilgili notlarınız ve değerlendirilmelerinizin dosyanızda ve incelemeye hazır bulunduğundan emin olunuz. Dönem boyunca göstermiş olduğunuz Gelişme ve yapmış olduğunuz çalışmalarla ilgili birlikte çalışmanız fakülte öğretim elemanları ve uygun uygulama öğretmeniyle görüşüp tartışınız. Kendi değerlendirmeleriniz ile son etkinlik ile gözlemcilerin değerlendirmeleri yazılı olarak özetleyip dosyanıza koyunuz. Özellikle güçlü ve zayıf yönlerinizi not etmeyi unutmayınız. Önemli notlar. Öğrencilerin okul deneyimi derslerinin okullarda uygulanmasına %80 devam zorunluluğu vardır. Devam devamsızlık çizelgesi her hafta önce ilgili uygulama öğretmeni tarafından imzalandıktan sonra okul uygulama koordinatörü tarafından da onaylanacaktır arkadaşlar. Bu çizelge dönem sonuna kadar birer uygulama dosyası hazırlanarak içinde saklanacaktır. Haftalık 1 saatlik teorik okul deneyimi dersinde bu yönergede yer alan etkinlikler rapor haline getirilerek ilgili öğretim elemanı nezaretinde sınıf ortamında değerlendirilecektir arkadaşlar. Okul deneyimi dersi uygulaması dağılımı yapılan okullarda uygulama öğretmeninizin söylediği gün ve saatlerde gerçekleştirilecektir. Okul deneyimi dersinin amaç ve işleyişlerine geldi arkadaşlar sıra. Öğretmen adaylarının öğretmenliğe hazırlanmaları sırasında öğretmen ve öğrencilerle birlikte uygulama çalışmaları yapmaları esastır arkadaşlar. Okul deneyimi öğretmenlik mesleğini oluşturan birçok görevi öğretmen adaylarına tanıtma, amacına yönelik planlı gözlem ve etkinliklerden oluşmaktadır. Bu gözlem ve etkinlikler okul deneyimi olarak haftada 1 saat seminer ve 4 saat okuldaki etkinlikler olarak yer almaktadır. Bu etkinlikler öğretmenin ve bir öğrencinin okuldaki bir gününü gözlemleme, öğretmenin bir dersi işlerken dersi nasıl düzenleyeceğini, dersi hangi aşamalara böldüğünü, öğretim yöntem ve tekniklerini nasıl kullandığını, derste ne tür etkinliklerin yararlandığını, dersin yönetimi için ve sınıf kontrolü için öğretmenin neler yaptığını, öğretmenin dersi nasıl bitirdiğini ve öğrenci çalışmalarını değerlendirdiğini gözleme, okulun örgüt yapısını, okul müdürünün görevlerini nasıl yaptığını ve okulun içinde yer aldığı toplumsal ilişkilerin inceleme ve okul deneyimi çalışmalarını yansıtan portföy hazırlanmalıdır. Amaç: okul deneyimi dersi tamamlandığında öğretmen adayları aşağıdaki özellikleri kazanmış olmalıdır. Okul örgütsel yapısını, işleyişini ve öğretmenliği sistemli bir yaklaşımla tanımış olmalı.
Okulun yönetimi ve okuldaki işler ile okulda bulunan kaynaklara ilişkin bilgi sahibi olma. Sınıf ortamındaki ve okuldaki diğer etkinlikleri gözlem yoluyla tanıma. Kapsam. Okul deneyimi dersi haftada belirlenen gün ve zamanlarda bir dönem sürmekte ve öğretmen adayının okulda yaşamı tanıması ve yönetimi öğrenimi amaçlanmaktadır. Öğretmen adaylarının bu derste yaptıkları görev ve etkinlikler onlara deneyimli öğretmenleri görev başında gözleme, okul öğrencilerini tanıma fırsatı sağlamaktadır. Okul deneyimi dersini planlarken aşağıda verilen etkinliklerden yararlanılmalıdır. 1. Etkinlik 1. Dönem planı. 2. Öğretmenin okuldaki bir günü. 3. Öğretmenin okuldaki bir günü. <clears throat> Öğrencinin okuldaki bir günü. 4. Bir öğrencinin incelenmesi. 5. Öğretim yöntemleri. 6. Yan branşınızda öğretmen yöntemleri. 7. Derslerin gözlenmesi. 8. Yan branşınızda derslerin gözlenmesi. 9. Dersin yönetimi ve sınıf kontrolü. 10. Soru sormayı gözlemleme. 11. Okulda araç, gereç ve yazılı kaynaklar. 12. Okul müdürü ve okul kuralları. 13. Okul ve toplum. 14. Mikro öğretim yöntemleri. 15. Okul deneyimi çalışmalarının değerlendirilmesi. İşleyiş. Okul deneyimi etkinliklerinin planlı ve amacına uygun bir biçimde sürdürülebilmesi için aşağıdaki işlemlerin sırasıyla yapılması öngörülmektedir. Okul uygulama koordinatörü dönem başlamadan önce okul deneyimi dersine verilecek olan öğretim elemanları ile birlikte yukarıda verilen etkinlikleri inceleyerek gerekirse yeni etkinlikler ve ekleyerek planlama yapar. Planda hangi etkinliğin hangi hafta yapılacağı açıkça belirtilir arkadaşlar. Okul deneyimi dersinde görev alan öğretim elemanları, uygulama öğretmenleri ve sorumluluğundaki öğretmen adaylarına hazırlanan uygulama programını, görev ve sorumluluklarını tanıtır. Öğretmen adayları tamamladıkları haftalık etkinliklerle ilgili rapor yazarlar. Raporun bir kopyası üniversitede kendilerinden sorumlu uygulama öğretim elemanına verilir. Fakülte uygulama öğretim elemanları okul deneyimi süresince her hafta bir seminer yaparak öğretmen adaylarının o hafta tamamlamış olduğu okul etkinliklerine ilişkin gözlem sonuçlarının tartışılmasına olanak sağlar. Öğrencilerin yazdıkları haftalık programlara ilişkin dönüt verir ve bu programların öğrenciler arasındaki paylaşımını sağlar.
Uygulama öğretim elemanları zaman zaman uygulama okuluna giderek okul deneyim amaçlarına uygun bir biçimde sürdürülmesine yardımcı olur. Değerlendirme. Öğretmen adayının izlenmesi ve geliştirilmesinden sorumlu olanların okul deneyimi aşamasındaki başlıca amaçları öğretmen adayının başarısını değerlendirmek değil, onlara rehberlik etmek ve destek olmaktır arkadaşlar. Burada sözü edilen rehberlik ve destek aşağıdaki biçimde gerçekleştirilir. Okul deneyimi dersi sırasında öğretmen adayının etkinliklerini rapor ettiği dosya düzenli biçimde denetlenerek görevlerini yerine getirip getirmediği değerlendirilir. Okul deneyimi dersi için okuldaki çalışmalarını tamamlayan öğretmen adayının dosyası incelenir ve adayla mesleki gelişimi üzerine görüşülerek kendisine dönütler verilir. Öğretmen adaylarının başarı notunu hesaplamada haftalık raporların değerlendirilmesi esas alınır. Ancak öğretmen adayının devam çizelgesi ve uygulama okulundaki etkinlikleri de göz önünde bulundurulmalıdır. Okul deneyiminin etkinlikleri arkadaşlar. <clears throat> Dönem planı. Özet. Okul deneyimi dersinin bu dönem ile ilgili planınızı okulda size yardımcı olarak uygulama öğretmeni ile birlikte yapınız. 1. Bu dönemin uygulama okulunda geçen ilk günün sonunda geriye kalan haftalarla ilgili çalışma planınızın ana hatları üzerinde ilişkilerle görüş birliği sağlamış olmalısınız. Bu konuda okul deneyimi çalışmalarından sorumlu fakülte öğretim elemanlarına vermek üzere bir plan taslağı hazırlamış olmanız gerekli. 2. Uygulama okulundaki çalışmalarınızı yakından inceleyecek, izleyecek ve size rehberlik yapacak olan uygulama öğretmeniyle bir görüşme yapmak üzere randevu almayı unutmayınız. Bu görüşmede fakülte öğretim elemanlarının sizden ikinci dönem içinde yapmanızı istediği çalışmaları öğretmeninize anlatınız. Ondan bu çalışmalara uygun bir şekilde organize edilmesi konusunda size yardımcı olmasını rica ediniz. Öğretmeninize dersin tüm hazırlıklarına katılmak ve bu konuda bu hazırlıkları yapmak istediğinizi açıklayınız. Öğretmeninizin plan hazırlıklarına katılınız ve görüş birliğine varınız. Uygulama okulunda geçen günleriniz arasındaki zamanlarda size yardımcı olan uygulama öğretmeniyle gerekli hallerde nasıl ilişki kurabileceğinizi öğrenmeniz sizin için yararlı olacaktır.
Uygulama okulunda bu dönem geçireceğiniz her gün içinde diğer bir sınıf bu kitaptaki etkinliklerin birini yapmaya çalışmakta ve başka bazı dersleri gözlemlemekte, uygulama öğretmeniyle görüş birliğine varmakta olacağınızı unutmayınız. <clears throat> Etkinlik 2. Öğretmenin okuldaki bir günü. Bir gününüzü alanınızda çalışan bir öğretmen veya sınıf öğretmenin okuldaki bir günlük zamanını nerelere ve nasıl harcadığını öğrenmeye ayırınız. Bu bir gün içinde öğretmenin mesleğiyle ilgili olarak yaptığı bütün işler, bunlara harcadığı zamanı not etmeye çalışınız. A. Öğretmenin sınıf içerisinde ve dışında bir gün boyunca yaptığı bütün işlerin bir listesini yapınız. Listeye hazırladığınız işlerden her biri için hazırlanan zamanı da tahmin etmeye çalışınız. Bu size okuldaki bir günde öğretmenin yaptığı işlerin çeşitli ve bunların günlük işler arasındaki ağırlığı hakkında bilgi sağlayacaktır. Topladığınız bu bilgiler öğretmenliğe ve diğer görevlere harcanan zaman konusunda size fikir verecektir arkadaşlar. Size fikir verecektir arkadaşlar. B. Elde ettiğiniz sonuçları dosyanıza not ediniz. Günün sonunda bu notları izlediğiniz öğretmenle birlikte gözden geçiriniz. Evet arkadaşlar, uzaktan eğitimin 9. haftaki okul deneyimi dersini de bitirmiş oluyoruz. Haftaya diğer konuda görüşmek üzere. Kaldığımız yerden kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sağ olun.